Selam dostlar. Başlamadan önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Gelecekte yayınlayacağım hikayelerimi dinlemek için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrıca hikayelerimi beğenip paylaşır ve içinizden geçenleri olumsuz da olsa yorumlara yazarsanız bu beni ziyadesiyle memnun eder. Şimdi hazırsanız sizler için yazdığım hikayemi seslendirmeye geçelim. Hikayenin adı Vicdan. Keyifli dinlemeler. Vicdan. Hayatımın çeşitli dönemlerinde türlü hatalar yaptım. Düşünüyorum da kim yapmaz ki? Hata genetik kodlarımız içinde büyük yer kaplar çünkü. Ancak bir hatam var. Öyle iç burkucu, öyle acı verici ki ne zaman aklıma gelse içim bir tuhaf olur, üzülürüm. O sıralar bir şirkette muhasebe işlerine bakıyordum. Bu tür sıkıcı işleri bilirsiniz. Akşamlara kadar hesap, kayıt kürek, evrak ve rakamlarla boğuşulur. Pek severek yaptığım bir iş sayılmazdı üstelik bu iş. Ama o zaman için seçme şansım pek yoktu. Bir yandan üniversite için aldığım öğrenim kredisinin taksitleri, diğer yandan aileme destek olmak için para göndermek zorunda olmam dişimi sıkmamı gerektiriyordu. Yoğun ve temponun hiç düşmediği bir gündü. Öğleyine kadar çalışmıştım. Öğleden sonra da köyden gelen babamın emeklilik başvurusu için Sosyal Sigortalar Kurumu'na gidecektik onunla. Babamın geldiğini öğrenince izin alıp iş yerimden ayrıldım. Babam beni garajda bekliyordu yanına geldiğimde. Öğle arası olduğu için kurum kapalı olacağından babamla bir restoranda yemek yedik. Ardından birkaç bardak çay içtik, köyden, annemden, babamın köydeki işlerinden filan konuştuk. Mesai başlangıcına doğru da sigorta binasına geldik. Babam yaşlı ve ağır hareket ettiğinden dolayı onu bir yere oturttum ve nasıl bir yol izlememiz gerektiğini öğrenmek için ben kurumun içinde dolanmaya başladım. Bu tür devlet dairelerine işimin düşmemesi için dua ederim hep. Çünkü asla ilerleyemem, işimi bitiremem. Memurlar oradan oraya gönderir durur beni. Ne işi tam olarak bilen birisi vardır, ne de iş gören birisi. Deneme yanılma yöntemiyle çalışırlar genelde. Ama öyle bile olsa el mahkum. Yapacak pek bir şey yok maalesef. Üst kata çıktım. Bir memura durumumu anlatmaya çalıştım. Son derece lakayt bir tavırla beklememi söyledi ve kalktı gitti yerinden. O gidince az ötedeki memurun yanına geldim. Beni yarım ağız dinledikten sonra başka bir odaya gönderdi. Odada kimse yoktu. Öfkelenmeye başlıyordum. Başıma gelecekler az çok belliydi aslında. İş göremeyeceğimiz barizdi de en azından neler yapmalıyız onu bari öğrenebilsek olacaktı. Ama nerede?
Bir çeyrek saat kapıda bekledim. Baktım gelen giden yok. İleride başka bir odaya girdim. Orada orta yaşlarda dazlak bir memur masanın üzerine oturarak sağ dizini kendine doğru çekmiş, başka bir memura bir şeyler anlatıyordu sırıtarak. Dinleyen memurun yüzünde muzip bir ifade vardı. Arada dişlerini göstererek sırıtıyordu karşısındakine. İçeriye girmeme aldırış dahi etmediler. Sinirim artıyor, gözüm kararıyordu. Affedersiniz dedim sert bir ses tonuyla. Bir şey soracaktım. Dazlak sözünü kestiğim için kızdı. Ne var dedi. Ne oluyor? Emeklilik başvurusu için prim hesaplaması yaptıracaktım. Adam alaycı bir bakış attı bana. Emeklilik için fazla gençsin dedi sonra. En az yirmi yılın var gibi. Kendim için değil, babamın primine bakacağız dedim. Baban nerede? O gelecek dedi ukala bir hareketle. Ve hikayesini anlatmak için genç adama döndü. Dişlerimi sıkmakta olduğumu anladım. Babam burada zaten dedim. Yaşlı adam. Aşağıya bıraktım. Ne yapacağımızı öğrenelim, getireceğim onu da. Hala gitmemiş olmama mı, yoksa sözünü ikidir kesişime mi bilmiyorum, Dazlak öfkelendi. Şu koridorun solundaki odaya git dedi. Oraya sor. Oradan geliyorum dedim aynı öfkeyle. Kimse yok orada. Kimse yoksa bekleyeceksin dedi. Bizim yapacağımız iş değil o. Bak kapıda ne yazıyor? Ambar. Bizim ne işimiz olur prim ile mirim ile? Dişlerim birbirine vura vura çıktım odadan. Dikkat etmemiştim odanın kapısında ne yazdığına. Dazlak doğru söylüyordu. Bunların ne işi olurdu işle güçle? Akşama kadar geyik ve goy goy. Alt kattakilerin tarif ettikleri odaya geldim yeniden. Baktım hala kimse yok içeride. Bu defa koridorun öte yanındaki odaya doğru yürüdüm. Odada üç masa vardı. Kapının tam karşısına gelen yandaki masa ile girişte solda kalan yerdeki masalar boştu. Sol çaprazda ileride bir masa daha vardı. Orada genç bir kız oturuyor, elinde kalem ile bir dosyaya işaretler bırakıyor ya da yazı yazıyordu. Dikkat ettim de çok güzel bir kızdı bu. Koyu kestane rengi saçlarının kahkülleri yüzünü yarı yarıya kapatıyordu. Minik burnu bu kahküllerin içinde bir görünüp bir kayboluyor ve biçimli küçük dudakları hesap yapar gibi ara ara kımıldıyordu. Affedersiniz dedim ona. Bir şey sorabilir miyim size? Başını dahi kaldırmadan sorun dedi. Ama rica edeceğim zor olmasın. Gülümsemekten kendimi alamadım. Şey, babamın emeklilik primini hesaplatacaktım. Şu ileriki odada yapıyorlarmış bu işi. Ancak orada kimse yok. Acaba siz bir şeyler yapamaz mısınız? Yaşlı adamdır babam. Köyden geldi.
Yaparım ama bu masadan değil, dedi kız. Yüzünü ilk kez kaldırıp yandaki masayı işaret etti gözleriyle. Ancak şu köşedeki bilgisayardan bakılabilir ona. Oraya da gelemem şu an. Aslında oraya gelmek bir yana yerimden bile kalkamam. Masanın görevlisi arkadaş gelince bakıversin. İyi de dedim. Ne zaman gelecek kim bilir. Babamı aşağıda bıraktım. Beni bekliyor. Sizden istirham ediyorum. Ne kadar vaktinizi alacak sanki bakıverseniz? O masaya geçemem dedim ya size, dedi hafif sitemle. Ne diye ısrar ediyorsunuz? Arkadaşım gelsin yapar işinizi. Ne bu acele canım? Söylemiştim, dedim yeniden öfkelenmeye başlayarak. Babam aşağıda. Ne olmuş, dedi aşağıdaysa. Beklesin azıcık. Devlet işi bu. Beklesin mi? Bu ne üslup böyle hanımefendi, dedim sesimi yükselterek. O yaşta birisi ne diye bekleyecek? İnsanlık mı bu? Yazık. Sizden adam gibi bir şey istedik değil mi? Yapsanız incileriniz mi dökülecek? Asıl siz kendi üslubunuza bakın önce, dedi. O da kızgın ve sitem dolu bir haykırışla. O masaya geçemem diyorum. Neden diye bile sormadan yargılıyorsunuz beni. Yapabilsem yapmaz mıyım? Yapamayacak ne bu arkadaşım, dedim hiddetlenerek. Gözüm o kadar dönmüştü ki onun müşkül bir durumda olabileceğini düşünmekten bile acizdim. Bağırmaya devam ediyordum. Altı üstü birkaç tuşa basacaksın. Birkaç tuş. Amma büyüttün. Bir avur bir zavur. Sırtında yük mü taşı dedik sanki? Allah size muhtaç etmesin kimseyi. İnsan zorda olmasa hiç gelir mi bu tımarhaneye? Farkında olmadan ondan yana yürümüş, masanın arka yanına dolanmıştım. Sinirim o raddeye gelmişti ki tamamen ilkel bir davranışta bulunuyor, normalde tam aksi bir yaratılışta olmama rağmen kaba kuvvete başvurmaya hazırlanıyordum. Yüce Tanrım, ne saçmalıktı bu yaptıklarım. Neler oluyordu bana böyle? Yıllar yılı beyefendi görünümlü bir kalıbın arkasına saklanan ben, aslında anlayışsız, nobran bir tip miydim? Bu arada masanın diğer yanına atlamış, orada göz göze gelmiştim kızla. Bir laf etse belki de ömrüm boyu kendimi affedemeyeceğim bir hata yapacaktım. Bereket ki silkinip kendime geldim. Nasıl bir pozisyonda olduğumu anlayıp olduğum yerde kala kaldım. Ve aklım berraklaşıp düşüncelerim netleşmeye başlayınca anladım ki bu kızcağız engelliydi. Sağ ayağı yani dizden aşağısı yoktu. Hemen arkasında duvara dayalı koltuk değnekleri vardı. Dikkat etmiş olsam, değneklerini görsem belki de bir çıkarımda bulunur, bu kadar ileriye gitmezdim. Ama işimi yaptırmaya öyle çok odaklanmış, öteki odalardaki memurların tavırlarına o kadar çok kızmıştım ki göremedim bunları.
Kız korkmuştu benden. Ne o dedi gözlerini gözlerime dikerek. Ne diye üzerime geldiniz? Yoksa, yoksa bana bir şey mi yapacaksınız? Gözünden yaşlar akmaya başladı. Ağlıyordu. Bir yandan da ne anlayışsız insanlarsınız be diye bağırıyordu bana. Varsa yoksa kendi işiniz. Hiç sormuyorsunuz insana bir derdiniz var mı diye. Allah'ım ne zor böyle yaşamak. Ne zor bu anlayışsız insanlara katlanmak. Özür dilerim dedim masadan uzaklaşırken. Affedin lütfen. Bilmiyordum. Bilsem. Bilseniz ne olacaktı dedi lafı ağzıma tıkarak. Ne olacaktı ha? Kimin umurundayız sanki? Kimin? Kimin? Masadaki kalemleri eliyle sağa sola saçtı. Çok kötü hissediyordum kendimi. Yerin dibine geçmiştim. Tekrar af dileyip çıktım odadan. Alt kata babamın yanına geldim. Elim ayağım titriyordu hala. Kontrolümü yitirmiştim çoktan. Babam ise görünüşümden bir haltlar döndüğünü anlamıştı. Ne bu hal Barış dedi bana. Bir şey mi oldu? Derin bir nefes çektim içime. Yukarıda yaşadıklarımı unutmaya çalışarak, hayır baba, işimle ilgili bir haber aldım biraz önce de ona bozuldum diyerek yalan söyledim. Nasıl anlatabilirdim ki olanları babama? Hangi kelimeleri kullanarak, ne şekil bir yüz ifadesi takınarak? Allah'ım, kendimi berbat hissediyordum. Hani utanmasam yüzü koyun yatıp ergenler gibi yeri yumruklayacaktım. Babam ise bir cevap bekliyordu benden. Senin emeklilik mevzusuna gelince onun için ben yarın tekrar uğrayacağım baba dedim. Şimdilik net bir bilgi yok. Yine yalan söylüyordum. Kim bilir daha kaç yalan söylemem gerekecekti. Aslında söyleyeceğim yalanlar da umurumda değildi hiç. Önemli olan tek şey yok yere kalbini kırdığım o kızcağız için ne yapacağımı bilemememdi. Babamı otobüse bindirip köye gönderdim. Çok dalgın ve düşünceliydim. Babam sigorta kurumundan beri bu halimi biliyor, yan gözle beni süzüyor ama üzerime gelmiyordu. Babam gittikten sonra nereye gideceğimi, ne yapacağımı bilemez bir durumda kaldırımın kenarına oturdum kaldım. Normal zamanda biraz vurdum duymaz ve umursamazımdır. Öyle her şeye kafa yormam. Genel olarak rahat biri sayılırım. Ancak o kızcağızın karşısında o an bu özelliklerimi kullanmaktan o kadar uzaktım ki o kadar. Bir çift el boğazımı sıkıyordu sanki. Kalkıp bir süre yürüdüm sokaklarda, düşündüm. O kızcağıza yaşattığım o kötü anlar için bir şeyler yapmalıydım. Hiçbir şey yapamasam gönlünü kırdığım için af dilemeliydim. Beni bağışlamasını istemeliydim. Ona bunları yaşatmaya hakkım olmadığını söyleyip gönlünü almalıydım.
Bunları yapma fikri hoşuma gitti. Böylece kararımı verdim. Yanına gidecektim kızın. Bu kararla birlikte bir rahatlama geldi bana. İçime tarifsiz bir huzur doldu. Gece boyu kabuslar gördüm. Sık sık uyandım. Sabaha dek kıvrandım yatakta. Sabah erkenden çıktım evden. İş yerime gidip o gün için yeniden izin aldım. Vakit kaybetmeden sigortalar kurumuna yollandım. Babamın işini bile görmezden gelerek önce kafamdaki soru işaretini gidermek için dün o kızı gördüğüm odanın önüne geldim. Odada, girişte, karşıdaki masada bir adam oturuyordu. Başka da kimse yoktu içeride. Ona doğru yaklaştım ve o kızın masasını göstererek "Bakar mısınız?" dedim. "Memure hanım neredeler acaba?" Adam bakışlarını gösterdiğim masada gezdirdi. Sanki masanın boş olduğunu yeni fark ediyor gibi bir bakış yerleşti yüzüne. "Bilmiyorum," dedi. "Görevim onu takip etmek değil." Bu kaba cevap karşısında ne desem bilemedim. Ama bu heriften bilgi alabilmenin mümkün olmadığını da anlamıştım. Odadan ayrıldım. Başka odalara bakarak koridorun sonuna kadar ilerledim. Hiçbir yerde yoktu. Göremiyordum onu. Birkaç kişiye daha sordum o kızı. Kimisi o odada bir kız çalıştığını dahi bilmiyordu. Kimisi de baştan savdı beni. Umudum kırılmıştı. Oysa dün gece o gün için ne şekil davranacağımı gözümün önünden geçirirken böyle bir ihtimal aklımın ucundan dahi geçmemişti. Canım sıkkın bir halde başka bir gün yine gelmek için merdivenlere yöneldim. O sırada yanıma omzuna bir havlu artmış, elinde boş bir çay bardağı taşıyan birisi yaklaştı. Bana, "Beyim," dedi. "Az önce kulak misafiri oldum konuşmanıza. Birini sordunuz. O kızın kim olduğunu biliyorum." Merak ve ilgiyle gezdirdim bakışlarımı yüzünde. "Evet," dedim. "Nerede o?" Adam sorduğum sorudan çok aklında kurguladığı cevabı verdi. "Adı Hatice'dir o çalışanın. Sabah söylediler. Bugün gelmeyecekmiş işe. Siz iyisi mi yarın yine uğrayınız." "Niye?" dedim. "Niye gelmeyecekmiş? Bir şey mi olmuş?" "Bilmiyorum," diyerek başını iki yana salladı adam. "Her şeyi bilemem. Dediğim gibi yarın gelin." Teşekkür edip ayrıldım adamın yanından. Koşar adım binadan dışarı fırladım. Bir süre kurumun dışına çekilmiş olan duvarda oturdum. Sonra kalktım. Madem amacıma ulaşamadım, madem o kızı bulamadım, bari iş yerine döneyim diye düşünüp çalıştığım yere geldim. Ay sonuna yetiştirmem gereken işler, kayıt ve evrak takibi filan vardı. Onların başına geçtim. Ancak bir türlü kendimi çalışmaya veremiyordum. Hep hayalimde o masum kız ve ona ettiğim o kırıcı sözler bir anafor gibi dönüp duruyordu aklımda.
Gözümü kapattığım her an onun ağlarken yanaklarından dökülen o yaşları görüyordum zihnimde. O güzelim gözlere o damlaları hiç yakıştıramıyordum. Çalışmak, hayatını sürdürmek için oradaydı oysa o. Ona yaşattıklarımı hiç hak etmiyordu. Zaten kader onu hayata bir sıfır yenik başlatmıştı. Öyleyken yılmamış, çabalamış, orada çalışacak yeterliliği sağlamayı başarmıştı. Ama ben kırmıştım işte o kızı, üzmüştüm. Ömrü boyu unutamayacağı bir iz bırakmıştım belleğinde. Hem de ne için? Sorumlu olmadığı bir iş için, yapmak zorunda olmadığı bir şey için. Yine de eğer ayağa kalkabilse yapacaktı, belliydi. Defalarca o masaya gidemem demesine rağmen neden diye sormamış, bile isteye işimi savsakladığını sanmıştım. En çok da bu düşünceler kemiriyordu beynimi. Belki de bu yüzden olacak, kendimi toparlayamıyordum. Allah'ım, ne oluyordu bana böyle? Deliriyor muydum yoksa? Neydi bu his ve duygular? Bu ağır baskıdan nasıl kurtulacaktım? Nasıl? Nasıl? Bir süre kağıtları ve dosyaları karıştırdım. Ancak kafamı işe veremiyordum. Bunu patrona bildirdim ve ceketimi alıp ayrıldım ofisten. Birkaç saat ellerim ceplerimde boş boş yürüdüm caddelerde. Sonra eve döndüm. Başım ağrıdan ikiye ayrılmak üzereydi. İlaç aldım, yattım. Sonraki gün iş yerine bile uğramadan doğrudan sigortalar kurumuna gittim yine. Pek umudum olmasa da ikinci kata çıkarak adının Hatice olduğunu öğrendiğim kızın bulunduğu odaya geldim. Kapıda yüzüme tarifsiz bir mutluluk yayıldı. Evet, bugün oradaydı. Gelmişti işe. Odada yalnız başına masasında oturuyor, geçen gün olduğu gibi bir takım kağıtları inceliyordu. Bir süre kapıda durup izledim onu. Masum güzelliği ve kusursuz yüz hatları dingin bir deniz gibiydi. Duruydu. Esmer tene, koyu kestane rengi saçlara ve kalın kavissiz kaşlara sahip olan bu genç kız, iki gündür bana dünyayı zindan etmiş, beni acı düşüncelerin ve dipsiz bir kederin içine savurmuştu. Oysa hiç de öyle değilmiş gibiydi görünüşü. Onun o sakin halini görünce dünden beridir yaşadığım ağır buhranı, ruhum sanki biraz fazla abartmış gibi geldi bana. Ama yine de eğer olur da beni bağışlamazsa dünkünden daha da fena duygular beni bekliyor olabilir diye geçiriyordum içimden. Birkaç dakika boyunca kapıda bekledim. O kadar zaman beni fark etmedi. Neden sonra benim orada durmuş ona baktığımı görünce yüzünün ifadesi önce şaşkınlık, sonra öfke belirtileri gösterdi. "Sen," dedi. "Sen, yine mi sen? Ne istiyorsun benden?"
İçeriye doğru birkaç adım attım. Gözleriyle beni takip ediyordu. Gelip karşısında durdum. Gece boyu kafamda prova yaparak neler söyleyebileceğimi tasarlamama, türlü cümleler ezber etmeme rağmen orada o kızın karşısında dilim tutulmuş gibi kalmıştım. Bütün sözcükler aklımda dans ediyor, farklı duygularımı aynı anda anlatmak istiyor, ancak ağzımdan tek bir kelime dahi çıkmıyordu. Bu halimi görünce, "Neden konuşmuyorsun?" diye bağırdı. "Sen şaka mısın yahu? Dalga mı geçiyorsun yoksa benimle? İşin beni çıldırtmak mı? Nedir?" Bir anda bir cesaret kırıntısı belirdi içimde. "Bu defa bir iş için gelmedim Hatice Hanım," dedim. "Ben sadece..." Sözümü kesti. Adımı da öğrenmiş. "Pardon da siz kimsiniz?" Elimi havaya kaldırıp susmasını istedim. Sonra, "Yanlış anlamayın," dedim. "İsminizi tesadüfen öğrendim. Buraya gelme sebebime gelince, geçen gün size karşı yanlış davrandım. Üzdüm sizi. Bu yüzden affedemiyorum kendimi. Dün geldim, yoktunuz. Sizden isteğim beni affetmeniz. Çok üzgünüm." Ne diyeceğini düşündü kısa bir süre. Ardından, "Affınızı ve özrünüzü istemem," dedi. "Beni rahat bırakın yeter. Güle güle." Başını yeniden önüne eğdi. İşine döndü. Farkında olmadan ona doğru çekiliyordum. "Böyle yapmayın," dedim. "Beni bitiriyorsunuz." Yüzüme kaldırdı yine bakışlarını. "Hala burada mısınız siz?" dedi kızarak. "Buradayım," dedim. "Ve beni affettiğinizi söyleyene kadar da burada olacağım." "Peki ya affetmezsem?" diye sordu. "O zaman ömrüm buraya gelip gitmekle tükenecek," dedim. "Siz normal değilsiniz," dedi acı bir tebessümle. "İnsan hiç böyle şeyler söyler mi?" "İnsan olsa söylemez," dedim. "Ama benim gibi budala olursa söyler. Hem normal birisi size geçen gün o sözleri de etmezdi." Tanrım, o anılar zihnimi bir güve gibi kemiriyor. İlgiyle süzdü beni tepeden tırnağa. "Tamam," dedi. "Samimisiniz. Özrünüzü kabul ediyorum ve affediyorum sizi. Siz de beni affedin. Sizi o gün kışkırtmasam iş o kadar büyümeyecekti. Çok teşekkür ederim diyerek gülümsedim. Üzerimden büyük bir yükü kaldırdınız. Kolaylıklar dilerim size. Hoşça kalın. Gidiyorsunuz dedi. Gidiyor musunuz? Evet dedim. Artık beklemek için bir sebebim kalmadı. Beni kurtardınız. İyi günler size. Arkamı döndüm. Tam kapıdan çıkıyordum ki, durun dedi. Bir saniye. Babanızın prim işi vardı galiba. Öğrenebildiniz mi onu? Hayır dedim. Başka bir gün uğrar öğrenirim. Gülümsüyordu. Gözleri ışıl ışıldı.
Eğer şu masaya gitmem için bana yardım ederseniz işinizi görebilirim dedi bana. Olur dedim ben de ona gülümseyerek ve sağ yanından destek olarak o masaya geçmesini sağladım. İşimi yaptık. Sonra hemen bırakmadı beni. Çay içtik, sohbet ettik ve fırsat buldukça yanına gelmemi istedi. Geleceğime söz verdim, sözümü de tuttum. İyi bir arkadaş, sıkı bir dost olduk süreç içinde onunla. Her konuda birbirimizin sırdaşı, yoldaşı olduk. O benim doğuştan olmayan sol elim, ben de onun kesilen sağ ayağı oldum. Yıllar yılı da sürdü bu bağ. Zaman içinde o evlendi, çocukları oldu. Başka bir şehre taşındı. Bense hiç düşünmedim evliliği. Kendime evli demeyi bir türlü yakıştıramadım. Ama ne zaman vakit bulsam uzak demedim, erinmedim, Hatice'nin yaşadığı o şehre gittim. Bu arada bu satırları yine bir tren yolculuğunda yazıyorum. Evet, yine ona gidiyorum. Son.